Merhaba sevgili dostlar. Bu hayatta hepimizin kendine göre merak edip sorduğu ve aradığı cevaplar var. Geçmişe yolculuk yapabilir miyim? Geleceğe açılan bir kapıdan zaman ve mekan ötesine geçip bir anda farklı yerlerde, farklı bir zaman içinde farklı deneyimler yaşayabilir miyim? Hayali bile insanı canlandırıyor değil mi? Hayal dünyamız hemen harekete geçiyor. Ah keşke. Keşke şu çok bilmişin dediği gibi mümkün olsa da yapabilseydim keşke dediğinizi duyar gibi oluyorum. Düşünmesi bile oldukça cezbedici özelliklere sahip bu konunun bir an gerçek olduğunu düşünelim. Eğer zamanda geriye doğru kendi seçtiğin bir ana gidebilseydin neler yapmak isterdin? Eminim ki birçoğumuz şu an keşke dediği bir konuda o an verdiği bir kararı değiştirmek ya da bir olayın akışına müdahale etmek ya da içinde ukde kalan ve şimdi pişmanlık duyduğu bir anı yeniden şimdiki düşünceleriyle yaşamak isterdi. Peki ya bu deneyimi geleceğe doğru yaşayabilseydik? Eminim ki erkekler iddiadan, şans oyunlarından zengin olurdu. Bayanlar ise gelecekteki kocalarını görmek isterlerdi ya da yaşlanmayı önleyen kozmetiklerin ne durumda olduğunu merak ederlerdi. Hani şimdi ukalalık yapmıyorum. Gerçekler bunlar. Çünkü biz algılarımızın, hırslarımızın, doyumsuz duygularımızın bizi yönettiği akıldan yoksun zihinsel kararlarımızla şartlandığımız bir dünyada yaşıyoruz. Zamanda yolculuk, dilediğin bir mekana, bir zaman dilimine, kendi kararların doğrultusunda geçişler yapabilmek. Bilim bu konuda kendince endişeler yaşarken, tasavvuf binlerce yıldır bu deneyimi kendi içinde sessiz sedasız yaşamaya devam ediyor. Ve bu konuya ilmi açıdan ispatlarıyla değinecek olduğumuz bu sohbete hoş geldiniz. Bizim bu kanaldaki sohbetlerimizi takip edenler, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ve ondan önce ve sonra gelenleri ne kadar çok sevdiğimizi iyi bilirler. Allah onlardan razı olsun. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kadı olduğu yıllarda kendisine bir kadın başvurur. Der ki, efendim benim kocam yıllardır hacca gitmek ister ama fakirliğimiz yüzünden para bulup da gidemez. Gidemeyince de üzülür. Hele bu sene üzüntüsünden ne yapacağını iyice şaşırdı. Bana bu senede hacca gidemezsem kadın seni boşayacağım dedi der. Kadı olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kadını dinledikten sonra kocasına hanımının söyledikleri doğru mu diye sorar. Adam cevap verir. Evet kadı efendi der. Kadın anlatmaya devam eder. Hac mevsimi gelince ortadan kayboldu. Sonra elinde hediyelerle çıka geldi. Neymiş? Hacca gidip gelmişmiş. E tabii ki inanmadım. Yani birkaç gün içinde Mekke'ye gidip gelinir mi? Ha bir de kendine yalancı bir şahit bulmuş, eskici midir nedir diye.
Kadını dinledikten sonra Aziz Mahmud Hüdayi hemen kadının adını verdiği eskicinin bulunup getirilmesini emrettikten sonra kadına anlatmaya devam etmesini söylemiş. Kocasına inanmayan kadın, bu yalancı adamla daha fazla oturamam, bu sebepten boşanmak istiyorum demiş. Kadını dinleyen Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri kocasına dönüp sormuş. Demiş ki, hanımının dediklerini duydun, sen ne diyorsun diye sormuş. Adamcağız kendisine inanılmadığının ezikliği ve çaresizliği içinde tekrarlamış. Kadı Hazretleri, ben o hacca gittim ve geldim, dediğim doğrudur diye tekrarlamış. Kadı Aziz Mahmud Hüdayi adamın iddiasına inanmamış. Yani sen şimdi demek altı gün içinde hacca gidip geldin öyle mi? E peki nasıl oldu bu iş diye sormuş. Adam cevap vermiş. Demiş ki, Üftade Hazretlerinin himmetiyle. Kadı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin iyice kafası karışmış. Nasıl yani anlayamadım diye sorunca adam anlatmış. Kadı Efendi, Üftade Hazretleri beni eskici efendiye gönderdi. Ben de gittim. O beni elimden tuttu ve bir anda Mekke'ye götürdü. Gözlerimi açtığımda Mekke'deydim diye cevap vermiş. Eskici Mehmet Efendi kadının huzuruna varmış. Kadı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri eskici Mehmet Efendi'ye demiş. Bu adam sizinle beraber hac vazifesini yerine getirdiğini söyleyip sizi şahit gösteriyor. Şimdi söyleyin, siz bu adamla Mekke'de beraber miydiniz diye sormuş. Eskici Mehmet Efendi, evet beraberdim deyince Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri iyice şaşırmış. Yani siz de bir an içinde Mekke'ye gittiğinizi mi söylüyorsunuz? Peki nasıl yaptınız bunu diye sorunca Eskici Mehmet Efendi, biz bir şey yapmadık. Allah izin verdi, Üftade Hazretleri de himmet etti demiş. Ama Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin kalbi mutmain olmamış. Ya hani bu nasıl olur aklım almıyor deyince Eskici Mehmet Efendi cevap vermiş. Şeytan Cenab-ı Allah'a isyankar olduğu halde bir anda dünyanın bir ucundan öbür ucuna gittiğini akıl alıyor da bir Allah dostunun bir anda gidebileceğini niçin almıyor? Bu cevap karşısında Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bir şey diyememiş. Evet, cevabın düşündürücü ama hukuki bir karara varabilmem için iki şahit daha dinlemem lazım deyince Eskici Mehmet Efendi'nin yanındaki adam cevap vermiş. Efendim, hacda Bursalı hacılarla görüştüm. Hatta birine gelirken getirmesi için emanetler dahi verdim deyince Kadı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri celseyi Bursalı hacıların döneceği güne ertelemiş ve kararı hacıları dinledikten sonra vereceğini söylemiş. Ve tabi birkaç ay sonra dönen hacıların her biri kadının kocasını Mekke'de gördüklerine dair Kur'an üzerine yeminler edip emanet hediyelerini de göstermişler kadıya. İşte bu olay her ne kadar birçoğumuza masal gibi gelse de Kadı Mahmud'u Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri olma yoluna götüren bir gerçektir.
Beşer olmanın bir parçası olan bu düşünceler sadece bir bilim kurgu senaryosunda karşılaşabileceğimiz gerçekle bağlantısı olmayan akla ziyan düşünceler mi? Biz herkesin bu soruya kendi inancı, araştırmaları ve hatta deneyimleri doğrultusunda cevaplar verebileceğini ama kanıtlayamayacağını düşünüyoruz. Çünkü biz bu madde aleminde bilgimiz ve görgümüzle sınırlı, ülfete, alışkanlıklara esir olmuş bir hayat yaşıyoruz. Bundan yüz yıl öncesinde televizyon, internet ya da cep telefonu gibi fikirler oldukça uçuk, imkansız teknolojiler olarak kabul edilirdi. Zamanda yolculuk gibi bir fenomen de öyle. Bunun bilim açısından birebir deneyimlendiğine dair ispatlar olmasa da yıllardır bu konu hakkında yapılan filmler, yazılan kitaplar ve makalelerden anlaşılıyor ki evet, zamanda yolculuk yapabilmek imkansız değil. Bunun mümkün olabileceğini Nikola Tesla, Einstein ve Stephen Hawking gibi bilim adamları doğrulamış olmasına rağmen aslında bu konu antik çağ dönemlerinden bu yana her daim insanlığın aklını kurcalamış bir konudur. Ve bilim insanlarına göre böyle bir deneyim ancak ışık hızına yakın veya onu aşan bir hızla mümkün olabilmektedir. İşte bütün hayallerin yıkıldığı ve konunun işin içinden çıkılmaz bir hal aldığı nokta burasıdır. Üretilen bütün teorilerin tıkandığı tek engel insanın ya da bir aracın bu hıza nasıl ulaşabileceği, ulaşırsa nasıl zarar görmeden bu deneyimi gerçekleştirebileceği sorularıdır. Son yıllarda bu konuda bilim adamları umut vadeden tespitler yaptılar. Uzayda keşfettikleri solucan delikleri vasıtasıyla zamanı bükebileceklerini ve çok uzun mesafeleri kat etmeden zamanda farklı noktalara geçiş yapabileceklerini düşünmeye başladılar. Sizlerin de bildiği üzere bilim her zaman ispata önem verir. Onun bir olayı kabul edebilmesi için onun fiziksel olarak ispatlanmış olması şarttır. Halbuki tasavvuf ve ilim böyle bir zorunluluğu gerek görmez. Onun için geçerli olan tek ispat Allah'ın rızası ve iznidir. Bu gerçekleştikten sonra hasıl olacak her türlü olayın ve imkansız denilebilecek işin ispata da ihtiyacı yoktur. Kur'an-ı Kerim'de açıkça anlatılmasa da bazı sure ve ayetlerde zamanda yolculukla ilgili hassas ip uçlarına değinildiği gerçeğine biz de katılıyoruz. Özellikle Kehf suresinde yedi uyurlar hakkında anlatılanlar, sonra e, Zülkarneyn aleyhisselam ile ilgili ayetler ve bütün bunlar zaman yolculuğunun mümkün olabileceğini gösteriyor. Ayrıca daha da ilginç bir detay var ki o da Belkıs'ın tahtının bir göz kırpması kadar zaman dilimi içinde Süleyman Aleyhisselam'ın yanına getirilişi olayıdır ki bir yerden bir başka noktaya madde transferinin de, yani ışınlanmanın da mümkün olabileceğini bize gösteriyor.
Mutasavvıflara göre bizim zihinsel algılarımız ve şartlanmış görülerimize ters, hatta imkansız gibi görünen bütün bu olayların özünde insan olmak yatıyor. Bize göre Adem denilen varlık ikiye ayrılır. Birincisi beşerdir. O hayvani dürtüler ve ihtiyaçlar doğrultusunda yaşar. Nefsi onun üzerinde hakimdir ve yüzü dünyaya dönüktür. İkincisi ise insandır. Burada beşerden farklı olarak insan nefsinin üzerinde hakimdir, ruhen uyanıktır ve yüzü Rabbine dönüktür. Zaman yolculuğu ve ışınlanma diye bilinen konularda fizik böyle bir ayrım yapmaz. Tasavvufta ise tayyı mekan, bastı zaman gibi konular ancak insan olabilenlere mahsus özelliklerdir ve Kur'an'da bize bildirilen, bize öğütlenen insan olabildiğimizde ise imkansız sanılan her şey ortadan kalkıyor. Çünkü insan tasavvufta alemlerin dürülü olduğu bir çekirdek olarak kabul ediliyor. Bu bilgi bütün insanlarda kodlu ama uyur haldedir. Ve işte onu uyandırıp aktif hale getirmenin yolu da insan olabilmekten geçiyor. İnsan bedeni ve beyni itibarı ile madde diye kabul edilen boyutta dünyasında yaşadığını zannederken aslında gerçek varlığını bilinci ve ruhu yani ışınsal dalga bedeniyle sürdürmektedir. Çünkü insanın aslı enerji bir varlıktır. Işık hızı üzerinde bulunan insan bilinci ve düşüncesi zamansızdır. Beş duyu kanalı ile her an gerçekleşen algılamalar, frekans dalgaları şeklinde enerji parçacıklarını ışık hızı altına çökerterek kuantlaştırması sonucu insan beyninde sanal zaman ve mekan hissini oluştururlar. Oluşan bu durum insan bilincini zaman ve mekan ile sınırlı beden algısı içerisinde tutar. İnsan her şeyi bu sınırlar dahilinde algılayıp değerlendirir. Zaman ve mekan sınırları içerisindeki kozasının dışına bir sebep, bir hikmet olmadan çıkamaz. Yani insan zaman algısına hakim olamadığında zaman insana hakim olur. Onun tüm yaşamını belirler. Bilinçten kaynaklanan düşüncenin ise sonsuza yakın bir hızı vardır. Bu yüzden kişi kendini düşündüğü yerde bulabilir. Çünkü varlığın enerji hali olan bilinç, ışık hızının üzerinde uzak ve yakın kavramlarından münezzehtir. Bu durumun farkındalığı ile bilinçsel olarak bedensellikten zihnini kurtarmış, geçmiş ve geleceği anda hal edip yaşayan insan, zaman içerisinde zamansızlığı yakalayabilen, sebeplere tabi olmadan hikmet yurdunda kudret sırrı ile varlığını sürdüren hakikat ehli kimsedir. Hakikat ehli zaman içerisinde zamansızlığı yakalayabilen kimsedir. Onun için bir andır zaman, anı daimdedir. Yani hep andadır. O makamı yakalamış, çokluktan tekliğe, noktaya ermiştir. Zamana tabi iş yapanlar çok fazla zikredip çok fazla ibadet ederken, hakikat ehli zamana tabi olmayan bir kere secde eder, bir kere Allah der. Görünürde sayısal olarak adet birdir ama O bir olanın getirisi zamanla kayıtlı olmadığı için diğerine göre bindir. Çünkü böyle bir kimse şuursal olarak daimi namazda ve daimi secde halindedir. Beden ve zaman sınırlamasından bilincini kurtarmış, bilinç olarak anda varlığını sürdüren hakikat ehli bu zat, özünde bulunan bilgiyi oluşturan mekanı neden ve sebep olmaksızın görüntü ve ses olarak algılayıp dışa projekte etmek sureti ile de seyredip kendi bilincini o mekanda bulabilir. Bu durum İslam tasavvufunda görülen tayyı mekan olayıdır. Tayyı mekan, mekanın tayyi edilmesi yani ortadan kaldırılması, aşılması anlamına gelir. Tayyı mekan, mekanları çok hızlı bir şekilde aşarak diğer mekanlara ulaşmayı anlatır. Velilerin, mistiklerin gerçekleştirdikleri tayyı mekan, tayyı zaman, onların kendi özlerine vasıtasız bilinç sıçramaları ile gerçekleştirdikleri mekan ve zaman seyahatleridir. Tasavvufun geçmişine baktığımızda bu gibi deneyimlerin yaşandığı birçok hikayeye rastlıyoruz. Şimdi tabii bu hikayeler birçoğunuza söylediğimiz gibi alışkanlıklarımız dahilinde bize doyurucu, ikna edici bilgiler, ispatlar içermediği için masal gibi geliyor. Onları gerçekle bağdaşmayan hurafeler olarak görüyoruz. Buna rağmen biz bu hikayeleri birer masal değil, gerçek olarak kabul ediyoruz. Bu gerçekliği kabul ederken tabii ki biz de deliller arıyoruz ve aradığımız ispatları kendi deneyimlerimizde buluyoruz. O yüzden biz kardeşlerimize her daim şunu söylüyoruz, diyoruz ki, şimdi kararı sen ver. Masalı dinleyenlerden mi yoksa masalı yaşayanlardan mı olacaksın? Ve sevgili dostlar, bir sohbetin daha sonunda Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.